Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle her on iki bin libre vincimizin aynı olmadığını örneklerle paylaşacağız. Warn vinç olarak on iki bin libre vinçlerimizi beş farklı kategoriye ayırıyoruz. Bunlar başlangıç serisi, özel seri, yüksek performans serisi, ağır yük, beşinci ve son olarak endüstriyel vinçlerimiz. Şimdi her on iki bin libre vincimizin farklı olduğunu örneklerle paylaşalım. Başlangıç serisi vincimiz Warn V R Evo on iki S. I P altmış sekiz sızdırmazlık standardına sahip, kablolu ve kablosuz kumandası bulunmaktadır. Başlangıç serisi Warn V R Evo on iki S vincimiz dört çarpı dört araç sahipleri, offroadçular, avcılar ve otokurtarıcılar için uygun bir üründür. on iki bin libre vinçlere ikinci örneğimiz özel seri. Özel seri ZEON on iki. ZEON on iki I P altmış sekiz sızdırmazlık, paslanmaz bağlantı elemanları ve az amper çeken güçlü motor standartlarına sahiptir. ZEON, ZEON on iki vincimiz ağır offroad şartlarında kullanılan ve arama kurtarma faaliyetlerinde bulunan araçlarda kullanılmaktadır. Ayrıca yüksek standartlarda vinç isteyen dört çarpı dört özel araç sahipleri için de en iyi tercihtir. Üçüncü sırada yüksek performans serisi on iki bin libre vinç örneğimiz Warn ZEON on iki Platinum. Bu vincimiz boyut ve tasarım olarak ZEON on iki ile aynı olduğundan burada vincin kendisini paylaşmadık. I P altmış sekiz sızdırmazlık, paslanmaz bağlantı elemanları standartlarına ek olarak ZEON on iki Platinum gelişmiş kablosuz kumanda sistemine sahiptir. Bu kumanda sistemi ile akü seviyesi, motor sıcaklığı kontrol edilebilir. Ayrıca aracın iki farklı aksesuarını da bu kumandadan yönetebilirsiniz. ZEON on iki Platinum vincimiz manuel kolsuzdur. Manuel koldan yapılacak işlemi kablosuz kumandadan yaparak zor koşullarda daha hızlı ve kolay hareket edebilirsiniz. ZEON on iki Platinum vincimiz ağır offroad şartlarında araç kullananlar, offroad yarışlarına katılanlar, sıra dışı özelliklerde vinç isteyenler için en uygun vinçtir. Dördüncü sırada ağır yük serisi örneğimiz Warn M on iki bin. Warn M on iki bin vincimiz çok güçlü dişli sistemine sahiptir. Ayrıca tamburuna dokuz buçuk milimetre çapında otuz sekiz metre halat sarılabilir. M on iki bin itfaiye araçları gibi büyük araçlarda kullanılmaktadır. on iki bin libre vinçlere diğer örneğimiz beşinci E, sırada endüstriyel vinçimiz Warn Seri on iki. Bu vincimiz özellikle savunma sanayi gibi e, projelerde kullanılmaktadır. I P altmış beş, altmış yedi, altmış sekiz gibi farklı sızdırmazlık standartlarında üretilebilir. Paslanmazlık standartları dört yüz seksen saat, yedi yüz yirmi saat tuz testi gibi değiştirilebilir. Bu vinçlerimize aşırı yük durdurucu sistemlerimiz rahatlıkla entegre edilebiliyor. Endüstriyel vinçlerimiz özel olarak tasarlanmaya en uygun olan vinçlerimizdir. Arkadaşlar, sonuç olarak örneklerle de gördüğümüz gibi her on iki bin libre vinç aynı değil. Değerli vinç kullanıcıları ve kullanıcı adayları, YouTube, Instagram ve Facebook hesaplarımızdan soru, görüş ve önerilerinizi paylaşabilirsiniz. Sizlerin önerilerini de dikkate alarak videolarımızı paylaşmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda da teknik detaylarla ilgili sizlerle paylaşımlarda bulunacağız. Tekrar görüşmek üzere.